Fondöten uygularken sıklıkla yapılan beş hata ile karşınızdayım. Ürünü direkt süngerin ya da fırçanın üzerine uygulamak ürün israfı yapacaktır. Ürünün yarısı boşa gidecektir. Ürününüzü bir palet ya da elinizin üzerine alıp yüzünüze noktacıklar halinde bırakarak süngerle ya da fırçayla uygulama yaparsanız doğru bir şekilde uygulamış olacaksınız. Çok nemli ya da çok kuru bir süngerle uygulama yapmaya çalışıyorsanız yine hata yapıyor olabilirsiniz. Yanlış uygulama aracı seçimi de fondöteni kusurlu gösterecektir. Akışkan yapılı bir fondöten uygulayacaksanız süngerle sürmeye çalışırsanız fondöten cildinizde yok olacaktır. Ya da çok katı kıvamlı kremsi yapıda bir fondöteni sık kılları olan bir fırçayla uygulamaya çalıştığınızda maske görünümüyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Akışkan yapılı ve serum formdaki fondötenleri uygularken fırçadan, katı yapıda kremsi formda olan fondötenleri uygularken ve kapatıcılığı yüksek fondötenleri uygularken süngerden yardım alırsanız doğru bir şekilde uygulamış olacaksınız. Fondöten uygulamadan önce cildinizi makyaja hazırlamadıysanız da fondöten cildinizde kusurlu, hatalı görünebilir. Cildi çok fazla nemlendirmek ya da cildi nemlendirmemek fondöteninizi hatalı gösterecektir. Fondöteninizin içerik listesine bakarak su bazlı mı, silikon bazlı mı hangisi olduğunu tespit ederek altına uygulayacağınız bazı da ona göre seçmeniz gerekiyor. Silikon bazlı bir fondötene su bazlı bir primer uygularsanız fondöten cildinizde parçalı durabilir. Yeni bir beşliyle tekrar karşınızda olacağım. Videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.